Merhaba arkadaşlar. Bugün bir soruyla açılış yapacağız. Sorumuz şu. Kendimizle tanışıyor muyuz? Bir iki saniye veriyorum. Düşünün. Belki de tanışmadık hiç. Şimdi evden dışarı çıkarken insanların karşısına çıkacağımız için yaptığımız bir iş vardır. Kıyafetlerimizi giyindikten sonra aynaya bakmak. Aynaya niye bakarız? Çünkü herkesin bildiği bir söz vardır aslında, çok kısa bir açıklaması olan. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, fikirleriyle uğurlanırlar. Evet, aslında kıyafetlerimizle karşılandığımızı bildiğimiz için kıyafetimize özen gösteririz. Yüzümüze özen gösteririz. Ne giydiğimize özen gösteririz. Ve kıyafetimiz aslında bizim bir parçamızdır ve bizi ne yapar? Temsil eder. Ya da fiziğine önem veren, önem vermeyen insanlar olmakla beraber hepimiz ne kadar önemsemediğimizi düşünsek de fiziğimize önem veririz. Ve vücut dilinde oldukça önemli bir etkisi vardır vücudumuzun. Çünkü adı üstünde vücut dili diyoruz. Yani halimiz zamanla vücudumuza, vücudumuz zamanla halimize, ruhumuz zamanla vücudumuza, vücudumuz zamanla ruhumuza yansır. Bunlar aynı tersine reaksiyonlar gibi birbirini etkiler. Her zaman öğrencilerime söyledim ve onların da bana asla inanmadığı, hep gülerek karşıladığı bir durum vardır. Derim ki, acaba biz mutlu olduğumuz zamanları oluşturmak için mutluymuş gibi davransak, bu mutluluk bir hormonla ilgili ise zaman içerisinde mutlu olabilir miyiz? Aslında olabiliriz. Buradaki mutluluktan kastım anlık mutluluk değil. Yani şimdi hormonların yeterli denge düzeyine gelmesiyle beraber sahip olduğumuz bir mutluluk düzeyi vardır. Ama aslında tırnak içinde söylüyorum, hepimizin aradığı mutluluk bulunduğu halden memnun olma hali. Bunu daha önce birkaç videomda bahsetmiştim. Şu an ondan bahsetmiyorum. O bize neşe veren, an içerisinde mutlu olduğumuzu hissettiğimiz zaman dilimlerini günlük hayatımıza, hareketlerimize, tavırlarımızla, mutluymuşuz gibi davranışlarımızla yansıtabilir miyiz? Bundan bahsediyorum. Evet, yansıtabiliriz. Şimdi şöyle düşünün. Mutlu olduğumuz zaman ne yaparız? Gülümseriz. Gülümsemek somurtmaya göre nedir? Aslında daha kolaydır. Çünkü kaslar gevşer. Yüzümüzü astığımız zaman ne yapıyoruz? Kasıyoruz. Kasmak her zaman daha kolaydır. Gevşemek daha zordur. Ve gülümseme hali bir gevşeme halidir aslında.
O zaman biz kaslarımızı gevşeterek gülümseme haline bir alışkanlık haline getirirsek e, vücudumuza daha çok mutluluk hormonu salgılanmasına sebep olabilir miyiz? Tabii ki bir takım telkinlerle de artırırsak bunu elbette ki sağlayabiliriz. Peki bunlar birbirine bu kadar bağlıysa, şu dış kıyafetimizi giyinmek için baktığımız aynalar, yüzümüzde bir problem olup olmadığını, vücudumuzda herhangi bir problem olup olmadığını anlamak için baktığımız aynalar, ruhumuzu da ışık tutabilirler mi? Bence tutabilirler. Çünkü neden tutmasınlar? Bir düşünelim. Şimdi beynimiz bizim sandığımızdan daha çok şey görür. Daha çok şeye hakimdir. Bir odaya baktığımız zaman farkında olmasak da o odadaki her şeyi görürüz. Halının desenindeki motife kadar her şeyi görürüz. Sadece bununla ilgili farkındalığımız orada olmadığı için ne gördüğümüzü bilemeyiz. Algımız kadardır beynimiz. Ama o küçücük şeyleri, biliyorsunuz vücut dilini okumakla ilgili bilimsel bir psikolojik alan var. Şimdi burada neyi okuyorlar? Bir mikro yüz ifadeleri, bir de makro yüz ifadeleri vardır. Şimdi biz güldüğümüz zaman dudaklarımız yukarı doğru hareket eder. Yüz mizacımıza göre işte elmacık kemiklerimiz ortaya çıkabilir falan filan. Bu makro harekettir. Bir de mikro hareketler vardır. Bakın gülümsediğimiz zaman şu göz kenarlarımızdaki kaz ayağı dediğimiz zaman içerisinde ortaya çıkan çizgiler hareket eder. Bir insanın hakikaten gülüp gülmediğini yüz gözünün kenarındaki çizgilerine bakarak anlayabilirsiniz. Çünkü gerçekten samimi bir şekilde gülmüyorsak buradaki e, o çizgileri hareket ettirmek için aşırı reaksiyon vermemiz lazım. Ama samimiyetle gülüyorsak kendiliğinden zaten gözlerimiz kısılacak ve buradaki çizgilerimiz oluşacaktır. Ve biz bu bilgiyi bilmesek de zaman içerisinde birçok gördüğü insanda bunu algoritmik olarak sıralayıp beynine yerleştirmiş olan ben bunu anlayabilirim. Onun için bazı insanları daha samimi buluruz. Bazı insanları daha samimi bulmayız. Tabii ki sadece bu gülme olayı değil. Bu ve bunun gibi bir sürü şey. Ee, vücut diliyle ilgili daha sonra daha kapsamlı parça parça video yapmayı düşünüyorum. Ama bugün sadece kendimizi tanışmanın, tanışmada aynanın rolü, kendimizi tanımanın rolüne girmek istiyorum. Aynayla konuştuğumuz zaman, aynada kendimizi izlediğimiz zaman neyi görürüz? Kendimizle samimi olup olmadığımızı, kendimizdeki dürüstlüğümüzü, bütün bunları ölçebiliriz. Kendimize inandırıcılığımızı artabilir, artırabiliriz bu şekilde. Aynaya bakarak konuşmak, kameraya bakarak konuşmak kendimizle ilgili farkındalığımızı artıracaktır. Ya mesela hepimiz şunu yaşamışızdır. Hepimiz kendi sesimize aşinayız aslında. Ama bir videoda, bir ses kaydında sesimizi duyduğumuz zaman kaçımız bu ben miyim demedik ki?
Kendimiz bir iyi biliriz. Kendimizin elimizle gözümüz nerede, kulağımız nerede? Bakın ben bilemedim. Kulak deyince göz, göz deyince kulağa dokundum. Hemen biliriz yani. Görmediğimiz bölgelerimizi bile biliriz. Mesela sırtımızda bir kulaç var. Birine masaj yaptıracağımız zaman yok aşağısı yok yukarısı falan uğraşır bulamaz. Ama biz hemen ne yaparız? Şurası ağrıyor. Hemen elimiz onu anında bulur. Kendimizle ilgili farkındalığımız aslında olabildiğince yüksek. Ama ben bu farkındalığı okuyabilecek kadar kendimi izliyor muyum? Bir video çekin mesela bu videodan sonra. Konuşun, kendinizi izleyin, bir şeyler anlatın, herhangi bir şey ve sonra oturun işte yirmi saniyelik, otuz saniyelik, bir dakikalık ne kadar yapabiliyorsanız o konuşmayı kendinizle ilgili de bir konu seçebilirsiniz üstelik. Bu farkındalığı artırmada daha faydalı olacaktır. İzleyin. Sesiniz sizin sesiniz mi? Eliniz kolunuz fark ettiğiniz kadar oynuyor mu? Omuzlarınız nasıl duruyor? Hangi durumu anlatırken omuzlarınızı düşürüyorsunuz? Hangi durumu anlatırken dik duruyorsunuz? Boynum eğri mi duruyorum? Dik mi duruyorum? Hangi harfleri nasıl çıkartıyorum? Hangi cümleleri vurguluyorum? Hangi kelimeleri vurguluyorum? Aslında arkadaşlar kendimizi sandığımız kadar tanımıyoruz ve fark etmiyoruz. Onun için kamera karşısı konuşmaları ya da aynanın karşısına geçip konuşmalar inanın sandığımızdan daha çok kendimizi tanımak adına etkin olacaktır. Ve kendimizi inandırmak adına. Önümüzde mesela bir sınav var. Bir buçuk iki haftalık süre zarfında başlayacak. Bütün lise son öğrencilerinin, mezun öğrencilerinin heyecanla beklediği. Heyecan baskılamak istiyoruz. Stresimizi baskılamak istiyoruz. Baskılamak dedim, fark ettiniz mi? Niye baskılamak kelimesini seçtim? Çünkü maalesef hepimizin yapmaya çalıştığı şey bu. Baskılamak yanlıştır. Baskılarsak bir yerde patlar ve en zayıf anımızda patlar. E şimdi sınav bizim en zayıf anımızsa şu anda sınava hazırlanan grup olarak baskılıyorsak bunu sınavda patlar. Baskılamak yok. Bununla tanışıp barışmak var. Aynanın karşısına geçip konuşalım, kameranın karşısına geçip konuşalım. Ben bu sınavdan ne bekliyorum? Ben bu sınava niye giriyorum? Niye heyecanlanıyorum? Annemden babamdan dolayı mı? Gelecek kaygımdan dolayı mı? Kendi heveslerime, isteklerime, ideallerime kavuşamamaktan dolayı mı? Mükemmelliyetçiyim onun için mi? Çalışmadım o sebeple mi? Ne? Ve bu sebebi önümüze koyup bununla tanışmamız lazım. Sonra da bu gerçekle barışmamız lazım. Ben buyum ve sınava böyle gidiyorum. Ama bütün bu koşullara rağmen elimden gelenin en iyisini yapacağım olgunluğunu kendi içimizde yakalamamız lazım. Bunu bir aynaya karşı ya da bir kameraya karşı yaptığımız zaman Yüz hatlarımızı görerek yaptığımız için beynimizin kendimize olan algısı ve inancı artacaktır. Haydi gelin deneyelim. Hatta tecrübelerinizi, o kamera kayıtlarını dinledikten sonraki fikirlerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Orada konuşuruz, paylaşırız, görürüz. Ee, tecrübe etmiş oluruz beraber. Sadece benim tecrübelerimi konuşmuş olmayız. Sizin tecrübelerinizi de konuşmuş oluruz. Ve buradan yavaş yavaş da artık e, insanın kendiliğine, kendi kişiliğine, ilişkilere, karşılıklı ilişkilerimizde neler yapıyoruz ha? Yavaş yavaş geçmek istiyorum. Bir sonraki videomda bununla ilgili olacak. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Abone oluyoruz. Hatta videolardan haberdar olmak için kaydederseniz beni mutlu edersiniz. Tabii ki beni mutlu etmeyi ister misiniz onu bilemem. Ama haberdar olmak istersiniz. Umarım görüşürüz.